Evet arkadaşlar, bugün de ben merhaba. Bugün kaykayla çıktım çatıya. Dedim biraz kaykayda hava alsın, evde kapandık, korona morona sıkıldık biliyor musun? Ama buralara bir boya lazım. Her yer tetanoz vallahi paslı. Evet, şöyle bir hareket yapacağım. Evet, bir alkış alırım. Burada bir kalp atarsınız, bir kalp atın bana şimdi. Heh, bak bu daha ikinci hareketim, bu daha güzel. Bak ellerimi açıyorum. Hop. Ulan İstanbul sen mi büyüksün ben mi?
Birinci köprü yolu yok.
Ha tamam, sen büyüksün. Şimdi gidiyorum uzun ince bir yoldayım. Hoppa! <laughs> Şaka lan şaka, düşmedim. Evet yine düşmedim, yine düşmeyeceğim ve şimdi bir kere daha bu hareketi yapayım. Bu hareket çok heyecanlanıyorum lan bunu yaparken. Bu sefer de düşmedim, vallahi düşmedim. Dur bakayım bir de değişik bir şey yapayım. Demirlerde gidelim. Ha bir de şöyle gidelim de buradan şuraya gidelim. Ay ay ayağım takıldı lan, düştüm. Yok lan düşmedim düşmedim. Düşsün diyenler var.
Ayaklarını havalandırıyor. Aferin çocuğun. Ayakkabılarını çıkar da şehrin havası değişsin yavrum. Bu da böyle manyak gibi burada yürüyor. Ha, bu ikisi işte. Demin de bunlardı zaten. Bunlar büyük ihtimal bu plazalarda falan cam mam siliyorlar. Bu çocuk da tabii bu Görevimiz Tehlike filminden etkilenmiş. Bak orada Jackie Chan'in filminde vardı, böyle binadan aşağı kayıyordu, yuvarlanıyordu, onu yapıyor ama biraz sol tarafa kayarsa şeyi görecek, cennet ya da cehennemi görecek yani, o kıvamda şu anda. O kıvamda, Allah akıl fikir versin. Bu da inşaatı tamamlamamış. Müteahhite protesto olsun diye. Burada bak lan bunu yapan diyor usta senin Allah belanı versin diye video çekmiş. Lan bunlar yeminle bunlar ölecek ha. Baba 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 baba. Düşsen aha lan düştü sandım ya lan. Lan düştü sandım ya, boşluğa atlamış, beni de yedi. Bak nasıl trolledi, buraya atlamış. Şerefsiz. Bunlar ha ben size demedim mi düşeceksiniz sabahtan beri orada. Kim indirecek şimdi sizi orada?
Doğu Tayland dağlarından, Kuzey China'dan merhaba. Handan City bölgesindeyiz arkadaşlar. Ay, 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 ay. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım keşke o buraya gitseydi.
Evet, bu köprüde sahipsiz çocuklar ürkütücü bir şekilde cama vuruyorlar. Cam kırıcı sesleri geliyor. Gerçekten çok ürkütücü.
1180 metre olan köprünün yüksekliği 266 metre. Gene bu çocuklar, bu çocukların anası babası yok mu lan? Herkes çocuğun yanına alsın. Harika bir manzarası var köprünün. Allah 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 tabi yardım et Allah Teala. Ay tövbe tövbe, yarın abdest alıp namaz kılacağım. Vallahi namaz kılacağım. Hayatım gelsene.
Lan kalıvereceğim da hele bir dur, kaynanasını da kulma ya. Bir kuş dur, bir kuş dur.
<laughs> Abi beni bırakın. Hayatım her şey kafada bitiyor. Ay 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 ay, ay, ay kurtar beni aşkım, kurtar beni aşkım. Ya anneciğim lütfen bırakır mısın beni? Ben gelmeyeyim, ben gidip PUBG oynayacağım. Ya bırak seni anne, korkuyorum. Anne bırak, altıma yaptım ya.
Babası kılıklı.
Evet, bu arkadaş biraz sporcu bir arkadaşımız. Kendisi sporu seven bir arkadaşımız. Sabah kahvaltıda 4 tane yay yutmuş. Bakalım ne kadar etkili. Hop. Ulan vallahi ortalık renklendi. Bak görüyor musun hareketlere? Baba baba baba. Hay maşallah. Ulan bu nasıl? Baba baba. Allah'ım tersi düzü dön. Aha düştü. Lan düşmemiş. Düştü sandım ya lan. Vallahi bırak. Allah, oğlum o nasıl vuruyorsun lan sen sırtını Allah. Ya oğlum bak çocuğun olmaz lan. Çocuğun olmaz. Bak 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 bak. Hayır ulan arkadaş o ikinci düşüşü anlayamıyorum ya ben. Vallahi bravo bak. Ulan helal olsun ya bak. Demek ki çalışınca oluyor. Çalışınca oluyor. Yani biz de biraz çalışsak yani bu kadar olmasa da bir iki takla atarız yani bak. Bu Allah sana bela vermiş ya. Vallahi bravo ya. Alkışlıyorum. Bak ana, ana kaç lan kaç kaç. Allah'ım lan kızı ezecekti. Kızı artistlik yapacağım diye artist. Evet arkadaşlar. Çok sordunuz. Volkan abi evini bize göster dediniz. Bugüne kadar sakladım ama bundan sonra size tek tek oda oda evimi göstereceğim. Şimdi öncelikle antreyi gösteriyorum. Bakalım antremiz nasılmış arkadaşlar. Evet, işte bunun için antreye genelde geceleri çıkıyorum arkadaşlar. Gündüzleri pek çıkmıyorum.
Elini yüzünü yıkarım.